Herkese merhaba. Bugün günlerden 21 Kasım Pazartesi gecesi. Bugün sizlere hızlıca neler yaptığımı göstereceğim. Öncelikle paragraf çözdüm arkadaşlar. 20 soruluk. Bu arada 2 gündür yoktum. Okul hazırlıkları falan derken bir de yurtta kalıyorum o yüzden. Şu testi çözdüm. 12. test. Şöyle şunu yanlış yaptım. Başka yanlışım yok, gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle. Sonra biraz 11. sınıf kimya çözdüm. 3 test çözmüş olmam lazım gazlardan. Tekrar için çözdüm. Şöyle. Aynen buradan başladık. Şöyle bakabilirsiniz. Buraya kadar yaptım. Birleşik kapları geçmedim. Sonra biyotik destek ve hareket sistemi videolarını izledim. Kemik sadece 2 test çözebildim. Şöyle. Kemik doku, kıkırdak doku, bir de şöyle. Evet, şuraya daha geçmedim. İskelet sistemine daha geçmedim. Sonra matematik 11. sınıf çözdüm yine tekrardan. Analitik geometrinin doğru analitik incelenmesini yaptım. Nerede? Yani şöyle şu üçüncüden başlıyor şöyle. Şöyle şuradan oraya kadar yaptım arkadaşlar. Son olarak kimya çözdüm. Kimya gazlar ünitesini sadece bir konu kaldı bitirmemin. Şuradan başladım bir dakika. Kısmi basınçtan başladım arkadaşlar. Şöyle. Gaz karışımları, gaz karışımları 2. Su üzerinde toplanan gazlar video izlemedim. Yarın yapacağım onu. Sonra gerçek gazlara yaptım. Evet. Ünite testi 1, ünite testi 2. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.